Hangisi gerçek çocuğun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Perdenin arkasında çocuk olduklarını iddia eden beş yarışmacı var ama içlerinden sadece birisi gerçekten çocuk. Ve bugün biz de benim biricik sevgilim Tuana Eyrem ve benim biricik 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 asistanım Vahdet Baha ile beraber hangisinin gerçekten çocuk olduğunu bulmaya çalışacağız. E bu sefer doğru başlık, doğru video, hangisi gerçek çocuğun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. O zaman ilk bölümümüz, ilk roundumuz tanışma rounduyla başlıyoruz bakalım. Bir numara merhaba.
Merhaba.
Bize ismini ve yaşını söyleyebilir misin?
Ne, Melek, beş yaşındayım.
Evet, benim şu an ilk izlenimime göre bir numara yüzde yüz bir şekilde yetişkin. <laughs> Yüzde yüz bir şekilde yetişkin yani.
Geçen seferki beş yaşındakilere bakarsak.
Ya şey, sevgilisine mızmızlanan kız sesi var.
Aynen. İki numara. Merhaba.
Merhaba.
Bize ismini ve yaşını söyleyebilir misin?
Adım Nehir. Ben yedi yaşındayım.
Nida gel.
Nida! İlknur Nida! O İlknur Nida!
Evet.
Ne?
Hayır, benim adım Nehir.
Adın ne?
Nehir.
Nehir.
Kaç yaşındaydın Nehir sen?
Yedi.
Ben iki numaranın İlknur Nida olduğunu... Nida, Nisa, Nida. Adın Nida mıydı, Nisa mıydı?
Nida.
Adım Nehir.
<laughs> Tamam, yemiyor evet.
Şey.
Üç numara. Merhaba.
Ne? Merhaba.
Öyle bize ismini ve yaşını söyleyebilir misin?
Adım Abdullah'la beş yaşındayım.
Kaç yaşındasın?
Beş.
Hmm.
İnanmadınız mı? Ha?
Beşi çok bebek söylemeye çalışıyor.
Çok beş.
Yani beş gibi oldu bence.
Ya ben
Ama hiçbir şey demek istemiyorum.
Ben...
Geçen bölüm Duygu'yu çok zorbaladık ve o çocuk çıktı. Ben o kadar üzülüyorum ki umarım bizden nefret etmiyordur şu an.
<laughs> Of. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümü de izlemeyen arkadaşlarımız varsa eğer mutlaka gitsinler izlesinler. Bizi inanılmaz kandıran bir oyuncu arkadaşımız vardı şu anda iki numarada oturan İlknur Nida. <laughs> Evet, bizi inanılmaz bir şekilde. <laughs> Değil mi?
Ay aşkım iki.
O değilse değil mi şimdi? Şey. Evet, dört numara.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Çok inanılmaz emin. Bize önce bir ismini ve yaşını söyleyebilir misin?
Tuğba altı.
Tuğba altı.
Hı hı.
İmkansız. Tuğba sigarayı bırak. <laughs> Evet, Tuğba bana da direkt yetişkin olarak geldi.
direkt eksi yap.
beş numara.
Efendim.
Emin abi!
Diyecektim ya. Oğlum arkada Emin abim var.
Emin abi! <laughs>
Beş numara.
Efendim.
Haydi Pepe, şarkını söyle.
Aşkım orada bir çocuk var, korkutuyorsun da.
Beş numara ismini söyler misin bize?
Benim adım Tuana.
Ah.
Abi sensin değil mi ya? Kaç yaşındasın beş numara?
Na?
Altı yaşındayım.
Tuana altı yaş. <laughs> Ee, ilk turun sonunda ne düşünüyoruz şu anda?
Şu an hiçbirinin çocuk olmadığını düşünüyorum.
beş numaranın...
beş numara Emin.
<laughs>
Abi ben ikideyim.
Ben söylüyorum.
Sen iki...
Bir, kesin yetişkin. İki, Nida.
Evet.
Beş, Emin abi. Üç ve dördü de yoldan çevirmişler. İnşallah Abdullah çocuktur.
İlk turun sonunda benim de düşüncem altı, beş numara Emin abi. yüzde yüz bir şekilde.
Evet.
bir numara yetişkin olduğunu düşünüyorum ben bir numaranın. iki numara e, İlknur Hanım. dört numara da Tuğba'nın da e, sigarayı bırakması. <laughs> O zaman ilk turda hepimizin düşüncesi üç numaranın çocuk olduğu yönünde değil mi?
Hayır, üç numaranın da çocuk olmadığını düşünüyorum.
Ben ben iki ile üç arasında kalıyorum.
Sen üç numaranın da çocuk olmadığını düşünüyorsun. Ha.
Ben ikisine de değilim çünkü Abdullah da beşe beş dedi yani. beşe öyle demezsin.
Ama
O zaman Aslan şey mi yaptı bize diyorsunuz? Yani bunu hazırlarken arkada
Hepsi yetişkin.
ya bir şey söyleyeceğim.
hepsi mi yetişkin?
Hepsi mi yetişkin?
Acaba böyle bir şey mi yaptı?
E, hani böyle çocuğu anlamak kolay ama gerçi konsepti de bozmak
Ama
Aslan gözleri
istemez.
çünkü bak bu, bu videoya gelene kadar siz inanılmaz bir video hazırladım, size inanılmaz bir şey hazırladım falan
Aslan
Evet, bence de bu arada hiçbiri,
diyordu.
yüzümüze bakmıyor şu an. Gözünden anlayacağız diye.
Evet.
hiçbiri çocuk olmayabilir. Ben yemem bu numaraları bu arada.
Bak birileri agubibi falan yapıyor.
Bunu <laughs> kim yapıyor bilmiyorum ama.
Neyse evet, ilk turun sonunda bizim çocuk olduğunu düşündüğümüz birisi şu anda yok maalesef. Ya benim minikten bir üç numara sadece Abdullah çocuktur diye düşünüyorum ama yok. İkinci roundumuz sorular rounduna geçmeden önce tam olarak şu anda arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yıl sonuna kadar iki milyon olma hedefimiz var ve bu hedefe doğru adım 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 ilerliyoruz. O yüzden tam olarak şu anda o büyük ekranı küçültüp aşağıda bulunan abone ol butonundan kanalıma abone olursanız ve videoyu aşağıda bir yerlerde bulunan beğen butonundan beğenip bir de video hakkındaki yorumlarınızı yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tekrardan videoyu büyütün çünkü ikinci roundumuz sorular rounduyla devam ediyoruz. Hep bir numaradan başladığımız için haksızlık olduğu yönünde bazı sorular gelmiş. O yüzden bu sefer beşten başlayıp geriye doğru gitme taraftarıyım.
Tamam.
Evet. Emin abi.
<laughs>
Ee, aylık ne kadar maaş kazanıyorsun? <laughs>
Bence Emin abinin de inandırma çabası yok artık.
Evet.
Ama baksana istikrarlı susuyor hala.
Hayır, Tuana dedi.
Tamam.
Emin abi böyle bir şey iki üç bak bizle dalga geçmeye gelmiş.
Efendim?
beş numara. Çocuk olmak hakkındaki en çok sevdiğin şey ne?
Ama bunu sorduk Emin abiye. Başka bir şey soralım.
Oyun oynamak.
En çok neyle oynamak seviyorsun?
Ee, parka gidiyorum. Bebeklerimle oynuyorum.
Parka gidiyorsun, bebeklerinle oynuyorsun.
Evet Burak abi, ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim Emin abi. Ben de seni <laughs>
Ben seninle evleneceğim.
Ne yapacaksın?
Evleneceğim.
Yok abi. <laughs> Dört numara.
Efendim?
Tuğba, çocuk olmak hakkında en, sev- en çok sevdiğin şey ne?
<laughs> Yaramazlık yapmak.
<laughs> Sinirlerim çok bozuldu.
Benim de sinirlerim çok bozuldu.
Bu kadar yetişkin sesiyle bir çocuk taklidi görmemiştim.
Oh.
Ama neden gülüyorsunuz?
Yemin ediyorum.
Ne tür yaramazlıklar yapmayı <laughs> seviyorsun en çok?
Hmm, ben genelde ablamın tokalarını almayı seviyorum.
Ablanın tokalarını almayı seviyorsun.
Ve bana kızıyor.
Tokaları aldın diye mi?
Evet.
Çizgi film dublajı izliyor gibi hissediyorum.
<laughs> Evet, Amerikan dublaj izliyor gibi hissediyorum kendimi. Evet, üç numara.
Ne?
Abdullah.
Ne?
Tuğba'dan sonra Abdullah'ın sesi inanılmaz
Evet.
Efendim?
masum geldi.
Çocuk olmak hakkındaki en sevdiğin şey ne?
Oyun oynamak. Bir de skuter sürmek.
Oyun oynamak.
Abdullah Regaip mi Kandil?
Ya.
<laughs>
<laughs>
Ben Regaipçiyim.
En sevdiğin oyun ne Abdullah?
Hmm, her şeyi kırmak.
Her şeyi kırmak.
<laughs> Evet.
Bak bir şey diyeceğim. Abdullah bu noktaya kadar bana çocuk şeyi veriyordu.
Abdullah.
Ama bak her şeyi kırmak cevabını bir yetişkin verebilir.
Hayır hayır.
Ya çocuk olmak hakkında en çok sevdiğin şey ne?
Ya evet.
Sonraki gülüşünü duydun mu?
Evet işte o da bir en başından beri bunu yapıyor zaten. Abi geçen haftaki bölümleri hatırlasana. beş yaşında melek bir konuş...
Şaka şaka.
Bak şaka dedi, gördün mü?
Ne?
Demek ki her şeyi kırmak değilmiş.
Çok iyi bebek taklidi yapan bir yetişkin. Çünkü beşi beş, her şeyi kırmak.
Evet.
Hiçbir çocuk bir şeyi bilerek kırmaz.
Çünkü ilk bölümde ben bunu söylemiştim. Videoyu değil beşe beş, beş diye diye.
Skuter sürmekte.
Ne?
Skuter sürmekte.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bu kadar istikrarlı bunu devam ettiremez ama.
Yok, bebek diksiyonunu çok iyi bilen bir yetişkin. Abdullah'ın çocuğu vardır ama çocuk değildir gibi geliyor bana.
Öyle mi diyorsun?
Net çocuk.
Değil, kesinlikle değil.
Bilmiyorum bana, ben ben soru işaretiyim hala Abdullah'a.
Ben, ben...
Evet iki numara.
Hı.
Nehir.
Hı hı.
Çocuk olmak hakkındaki en çok sevdiğin şey ne?
Ben resim çizmeyi çok seviyorum.
Geçen haftadan beri hiçbir şey değişmedi. <laughs> En çok neyin resmini yapmayı seviyorsun?
En çok oyuncaklarımın resmini çizmeyi seviyorum.
Peki en sevdiğin oyuncağın ne?
Barbie bebeğim.
Esmer Barbie mi, sarışın Barbie mi?
Sarı.
Aferin, geçen haftadan öğrenmişsin.
Videoyu izlemiş.
<laughs>
Bak çok pis ters köşe olacaksınız.
Ben imkanı... Bak sana şöyle diyeyim. Arkada iki numarada, tamam mı? Geçen hafta gelen İlknur Nida'dan başka birisi gelsin.
Evet.
Kanalı
Saçma sapan da konuşma yani.
Tamam, buraları keseriz. Buraları ki...
kanalı kanalı iki milyon abone yapıyorum. Tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ben Aslan'ın hiçbirini çocuk seçmediğine o kadar ya eminim ki buna basıyorum bütün oyunu aynen.
Öyle mi? Yok yok ben ha, öyle bir şeydi. Bilmiyorum. Bir numara.
Efendim.
Melek çocuklaşmış bir anda bir önceki
Melek.
Evet.
turdan.
Melek.
Efendim.
Çocuk olmak hakkındaki en sevdiğin şey ne?
Elif'le oynamak.
Elif kim?
Arkadaşım.
Akla ilk
Hmm.
E, Elif kaç yaşında?
gelen isim. Arkadaşın kim? Elif. Kim Ayşe?
Elif, Elif de, Elif de beş yaşında.
Elif de beş yaşında. Bak beş geldi buradan da.
Beş dedi ya.
Kaç yaşındasın?
beş yaşındayım.
Anladın mı? Bez.
doksandan doksan beşe kadar sayar mısın Melek?
Ne ne?
doksandan doksan beşe kadar. Nasıl beş dediğine bakacağım.
Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Fark ettiniz mi? Çok ince tuzaklar soruyorum ama düşmediler.
<laughs> Haydi. Evet.
Hepsi yetişkin o yüzden.
Çok zekisin. Evet. Ee, bir numara. En sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek makarna.
Makarna.
Evet.
Neyli makarna?
Kesinlikle sade makarna.
Yoğurtlu.
Isotlu. Urfalı mısın? Urfalı ya. Peki kardeşin var mı Melek?
Hayır yok.
Yok. Kardeşin olsun ister miydin?
Hayır.
İstemezdin. Evet, ben Melek'in gerçekten bir yetişkin olduğunu düşünüyorum. O yüzden benden ikinci çarpısını da aldı. Nehir.
Efendim.
En sevdiğin yemek ne?
Pilav.
Pilav.
Hı hı.
Bir şey diyeceğim.
Kardeşin e, var mı?
Ne geçiyor?
Şey, Bulem kaç yaşında? <laughs>
Benim kardeşim yok.
Kardeşin yok.
Evet.
Hmm. Olsun ister miydin?
Hayır.
İstemezdin. Neden istemiyorsun?
Tek çocuk olmak çok güzel.
Tek çocuk olmak çok güzel. Abdullah?
Ne?
Abi Abdullah net çocuk ya.
Abdullah çok iyi çocuk taklidi yapan bir yetişkin Abdullah.
Net çocuk. Hayır, net çocuk. Net çocuk. Net çocuk. Çok net çocuk.
Aşkım yani üç dakikada beşe beş demek, ondan sonra yaramazlık yapma, her şeyi kırmayı seviyorum, efendime ne demek. Çünkü bunların hepsini bir önceki bölümlerde söyledin. Dersine çok iyi çalışmış, başarılı bir öğrenciymiş küçükken.
Aa. Hayır. Aa. Abdullah en sevdiğin yemek ne?
Makarna.
Bak böyle olmaz ki abi.
Risksiz ilerliyor.
Bire bir, bir de makarna dedi. Neyli makarna?
Yoğurt.
Ya! <laughs> Allah Allah! Böyle olmaz ki.
<clears throat> Bence Abdullah birden ona kadar saysın.
Bence olur.
Evet Abdullah birden ona kadar sayabilir misin bize?
bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Bak tam çocuğun vereceği cevapları veriyor.
Ama çok
yirmi
Ay şimdi beni
hızlı sayıyor
Daha devam ediyor
ikna etmeye
baksana.
daha.
çalışma, ben hiçbirinin çocuk olmadığına eminim.
dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Ne diyorsun?
Ben eksi yaptım.
otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz
Ben biliyorsun artı eksiyle çalışıyorum. Tamam, teşekkür ederiz.
Tamam Abdullah yeterli.
Teşekkür ederiz Abdullah.
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz.
Ama bir şey diyeceğim.
Bak abi çocuk verdiği tepkiler, bak gülme şekilleri falan, bu çocuk tepkileri bunu.
Ya ama bak çocuk gibi de gülüyor ya. Bak eksim artı olacak şimdi.
Bir şey diyeceğim. Tamam tamam diye bir duruma geldik yani. Bir nokta sıkılıp dururdu diye düşünüyorum. Kafam karıştı.
Evet. Dört numara.
O yüzden
Efendim?
<laughs> Ee, en sevdiğin yemek ne?
Hamburger.
Hamburger. Neyli hamburger?
Hamburger.
Hamburgerli hamburger. Peki kardeşin var mı?
Ablam var.
Ablan var.
Hı hı.
Kaç yaşında?
On üç.
Adı ne?
Kübra.
Tuba buradan çizgi film seslendirmeye gidecek bir kanalda.
Evet.
Bu on, yani bu ses tonunu çok net biliyorum. Bu kesinlikle değil zaten.
Değil mi?
Anlamadım.
Önemli değil.
Hangi kanalda çıkıyorsun?
<laughs>
Beş numara.
Efendim?
Emin abi.
Emin abi ilk videodan sonra bir şeyler oldu mu hiç?
İşler nasıl abi işler?
Ha? Emin abi de bu arada e, geçenki programa gelmeden önce evlenmiş miydi, nişanlanmış mıydı? Nişanlanmıştı. Evet. E, evlilik ne zaman abi? Emin abi en sevdiğin YouTuber kim?
Ceyda Kasabalı.
Ceyda Kasabalı.
Bir de Fırat. Bir de Burak Aktürk.
Ha. Ya teşekkür ederim. Emin abinin Emin abi olduğunu zaten biliyoruz da bu bir çocuk olsaydı buna vereceği cevap ne oluyor ya derdi mesela. Hani Ceyda ve Fırat demezdi.
Evet.
Onlar kim? Ha, kanalların adı.
Ee, ne oluyor aynen kanalların adı ne oluyor ya derdi direkt.
Evet.
O yüzden yani buradan zaten şey oldu. Ama e, Emin abi tekrardan seni videoda görmek gerçekten çok güzel. Hoş geldin. İkinci roundun sonunda sorular roundumuzda benim finalde kesinlikle beş numara Emin abi yazının yanına yazıyorum. beş numaranın Emin abi olduğuna yüzde yüz eminiz hepimiz.
Ben de eminim.
bir numaranın çocuk olmadığına hepimiz yüzde yüz eminiz, yetişkin olduğuna.
Asıl dört numarayı konuşabilir miyiz biraz?
Yetişkin evet, dört numara.
Hayatımda
Ya tartışmasız.
hani bu kadar bak çocuk taklidi yapabiliyor ama diksiyonu o kadar güzel ki bir kanalda herhangi bir yerde şey çizgi filmleri seslendiren insan olduğunu direkt anladım o yüzden.
Evet. Evet, kesinlikle bir seslendirme işi yapıyor.
Evet.
Seslendirme sanatçısı.
Ya bu T R T'de falan çizgi film seslendiriyor çünkü inanılmaz iyi bir diksiyonu var.
iki ve üç arasındayım.
Evet.
Konuşurken D D'ları ayırdığını anlayabiliyorum.
Aynen. Aynen.
Hiçbir çocuk bunu yapamaz. Burak da yap.
Kesinlikle öyle.
Hangi üniversite okuyor acaba?
Aslan kesin yapamaz mesela. <laughs> Aslan yazarken bile ayıramıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, kanalda bazen bana mesajlar geliyor. Ee, bu yazım yanlışlarını nasıl bu kadar çok yapabiliyorsunuz? İşte bir altyazıları düzenlemekte birisine ihtiyacınız var mı falan filan diye. Arkadaşlar ya videoların kalitesini zaten görüyorsunuz ne kadar kaliteli olduğunu. Bunların hepsi Aslan'ın şeyinden geliyor, emeğinden geliyor. Mami Aslan'ın şeyinden ama hayatımda da bu kadar kalitesiz bir Türkçe bilgisi olan başka bir insan asla görmedim. O yüzden evet.
iki milyon aboneye özel Aslan'a Türkçe eğitimi verilecek.
Aynen iki milyon abone özel Aslan'ın Türkçe derslerine yollayacağız arkadaşlar, gramer derslerine. Evet, e, ne diyoruz abi? Finalde senin düşüncen nedir?
Ben sizin bir hataya düştüğünüzü düşünüyorum.
Hı hı.
Bence iki numara çocuk.
Abi bak imkansız, ya imkansız.
İmkansız. Ya bak, İlknur Nida çok tatlı bir kızın ama aynı kuyuya iki kez düşmek bana
Bak üç.
Evet.
kendimi biraz salak hissettirir. O yüzden asla bu zevki yaşatmayacağım.
Aynen öyle.
Başka birine o zevki yaşattıracağım.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu diyoruz diyoruz ama üç numarayı çocuk diye buraya çağırdık ve üç numara gelip ensenden şöyle bir tane vursa sana ne sandın lan diye. Aa!
Hiçbirine inanmıyorum artık.
Arkada çocuk yok mu?
Bu yarışma benim insanlara güvenimi inanılmaz kırdı. İlknur Nida sağ olsun.
<laughs> Sorular roundunun sonunda ben açıkçası üç numaranın çocuk olduğunu düşünüyorum. Ee, Tuana'nın bir düşüncesi yok. Ee,
Benim Tuğba'nın üstüne yaptığım X O X şeyi, yani o, yok artık <laughs> benim için Tuğba.
evet, Baha abi de iki numaranın çocuk olduğunu düşünüyor.
Ben. Ama üç de, iki ile üç hala.
Neden böyle bir düşüncede hiçbir fikrim yok ama kendisi ee, bilmiyorum. Evet. Şimdi üçüncü roundumuz heceleme rounduyla beraberiz. iki numara. Bize askılık heceleyebilir misin?
Askılık.
Evet, teşekkürler. üç numara.
Ne?
Hayır bak ya aynı kozları oynuyor. Hep ne diyor?
Efendim.
E ben mi? <laughs>
<laughs> Abdullah, bize kornişon heceleyebilir misin?
Ne? Konuşun.
Hem kornişonu
Diyeceğim
İnanılmaz.
heceliyor.
Kornişon heceleyebilmesi inanılmaz bu arada.
Neye tik attın peki kornişonu heceliyor?
İnanılmaz. Heceleyebildi diye yani. Dört numara.
Hı.
Bir Çekoslovaklaştıramadıklarımızdan <laughs> mısınız?
<laughs> Sen önce doğru söyle.
Hayır.
Anlamadım.
Çekos... Bir dakika ben de söyleyemiyorum. Çekoslovak... Aa ben bunu söyleyebiliyorum. <laughs> Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan heceler misin?
Heceleyemem.
Onun ben normalini söyleyemiyorum.
<laughs> Muhafız heceleyebilir misin bize? Muhafız.
Muhafız.
Evet, bravo. Tebrik ediyorum. <laughs> Muhafız, evet. Beş numara.
Efendim.
<laughs> Röpteşember alabilir miyiz senden?
Ee, beş numara.
Benim adım Tuana.
<laughs>
Tuana.
Efendim.
ee, Röpteşember heceleyebilir misin Tuana?
O çok zor.
Tamam, o zaman masalık hecele.
Masallık.
Evet, bravo, tebrik ediyorum Emin abi, harikasın. Bir numara.
Efendim.
Bize ee,
Melek giderek mutsuzlaşıyor ve cinsiyet değiştiriyor sesi yani.
aynen aynen. Evet. Bize radyoluk heceleyebilir misin?
Radyolog.
Rad hecele.
Radyolog.
Teşekkür ederim. Evet, ben heceleme roundumuzun sonunda da benim de her saniye daha da netleşiyor yani. üç numaranın ee, çocuk olduğuna inancım artıyor. üç numara.
Efendim.
Çocuk musun?
Evet.
Beni seviyor musun?
Çok seviyorum. Ben daha çok seviyorum.
Hayır.
Hayır.
Hayır ben daha çok seviyorum.
Ha, aynen.
Ben onunla evleneceğim.
Adımı alabilirsin ama sevgilimi asla Emin abi.
Çocuk abi üç numara yüzde yüz bir şekilde.
Beş yaşında böyle konuşamaz.
Nasıl konuşur aşkım beş yaşında?
Aşkım beş yaşında böyle konuşamaz. Hiç kimse, biraz konuşursun.
Aşk.
İnşallah beş yaşında.
Ama bir şey diyeceğim bak.
<laughs>
Birinci şeyde
<laughs> Kafam çok karışmaya başladı.
Şimdi dördüncü roundumuz şarkı söyleme rounduna geçiyoruz arkadaşlar. Emin abi şu iki orta bir sadeyi bir alalım be bir daha. <laughs> Beş numara.
Efendim.
Bize en sevdiğin şarkıyı söyleyebilir misin biraz?
Ee, yerinde dur. O seni bulur ya. Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Yeni.
Şey Burak abi sen şey biliyor musun? Oo lambır lambır. Oo lümür
Bir de e, ben senden bir şarkı isteyebilir miyim?
Emin abi ya.
Efendim?
E, şeyi biliyor musun? Efendim işitmedim şarkısını.
Şey onu ablam söylemişti. İrem ablam.
Hah, bir söyler misin onu biraz?
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin?
İki orta bir sade.
Hayır hala müsaade.
Aa! Kim söyledi onu?
Bir saniye. O kimdi?
Ben.
Sen kimsin?
Abdullah.
Abdullah. <laughs>
Abdullah çocuk değil galiba.
Abdullah çocuk ya.
<laughs>
Abi yüzde yüz aşkım, nasıl bu ikileme düşebilirsin? İnanamıyorum ya.
Aslan var ya bak psikolojimizle oynadın.
Aslan harbiden mind games yani, mind games.
Seni sevmiyorum artık.
Dört numara.
Efendim?
Bize en sevdiğin şarkıdan biraz okuyabilir misin?
Sarı, sarışınlar çat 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 çat.
Yalvarırım.
Sen de sarısınsın.
<laughs>
<laughs> Tükürdüm etrafa.
Sen de sarısınsın.
Abdullah.
Ne?
Bize en sevdiğin şarkıdan biraz söyleyebilir misin?
Çip baba bana hami mama nina.
Abdullah işin kolayını bulmuş. Hani şey davranıyor.
Böyle davranırsam şey
Ama bir şey diyeceğim ya.
Ne seviyorsun? Yemek yemek <laughs> falan yapıyor.
yaparlar diye. Hayır hayır, ben eminim. Hatta bak kafamda bir şey var. Ben Abdullah'ın kim olduğunu da söyleyeceğim. Şimdi hatırladım. Ben şu anda yüzde bir milyar aslanım. Beyninin içindeyim senin aslanım. Beyninin içindeyim senin. Ben hatırlıyorum kim olduğunu. Nasıl gittin de ulaştın o Abdullah'a sen. İki numara. İki numara.
Ha?
Nehir.
Evet.
Bize en sevdiğin şarkıdan birazcık söyleyebilir misin?
A pıtı pıtı, a pıtı, a a aha aha.
Apati pati, apati apati, apati pato. Telefonum düştü. Bir numara.
Efendim.
Melek, bize en sevdiğin şarkıdan biraz söyleyebilir misin?
Oyun oynarım. Mat mat oyuncakladım. Soru sorarım.
Bitti mi?
Evet.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Ve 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 final anına geldik. Final anına geldik. Şimdi e, ilk olarak beş numaranın Emin abi olduğumuzdan hepimiz yüzde bir milyon eminiz. O yüzden ama biz yine de bir kapatalım gözlerimizi.
Ben gözümü bile kapatmayacağım.
Abi gel gel.
Evet. beş numara Emin abi. Perdenin önüne gelir misin?
Ee, beş numara Tuana.
Efendim?
Perdenin önüne gelir misin lütfen?
Neden?
Abi hadi ya.
Hadi abi gözünü seveyim.
<laughs> Hadi işimiz var, gözünü seveyim ya.
Hadi.
<laughs>
Şimdi gerçekten bir Tuana çıksın mı?
Değil mi?
Yok.
<laughs>
Emin abi bu nerede görsem sanırım rüyalarıma giriyor pipe taklidi.
Geldi mi?
<laughs> Açıyorum ya.
Dur hayır.
Emin abi!
Merhaba.
Çok iyiydi be.
Abi hoş geldin.
Merhaba ben Tuana.
Bu, bu, sefer, bu, bu sefer yemez ama abi, gözünü seveyim ya.
Evet, abi nasılsın?
Çok tiz bir ses o yüzden.
He?
<laughs>
Evet evet. Sonra bir de Tuana değil de belki, ama abi senin çocuk taklidin çok şey.
Öğren.
Evlenelim mi?
<laughs> Baksana. Emin abinin çocuk taklidi çok şey yani, akılda kalası.
Net anlardık.
Bir de biz ilk bu program çok tuttu abi. Ve ilk bölümü seninle yaptığımız için açılışı.
Çok güzel oldu.
Biz sürekli Pepe taklidini birbirimize yapıyoruz.
Aynen. Aynen. Bir abi o Pepe taklidini duyabilir miyiz senden?
Gerçekten.
Hangi, Pepe'nin dedesi
Ha,
Haydi Pepe,
mi?
Pepe'nin
evet.
Dede dede.
dedesi.
Haydi Pepe şarkını söyle.
Bir sonraki programlarda seni burada jüri olarak da görmek istiyoruz biz bizimle beraber.
Tabii.
Katıldığın için tekrardan teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak, hoşça kal. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay. <laughs> Haydi Pepe şarkını söyle.
Sen yapma be. Dördü dört.
Dört numarayı çok merak ediyorum gerçekten.
Dört.
O yüzden dört numara perdenin önüne gelir misin? Topuklularla geliyor. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Siz film seslendiriyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani tiyatroyla uğraşıyorum.
Tamam.
Ya tamam, evet çok belli.
<laughs> Çünkü diksiyonunuz çok düzgün ve oradan direkt dedim ki çocuk olamaz böyle bir diksiyon.
Evet.
Evet.
Ama sigara da içmiyoruz değil mi?
<laughs> Aynen, sigara da yok tabii. Bu arada hiç beklediğim gibi birisi çıkmadı.
Nasıl biri bekliyordun?
Daha esmer ve daha...
Yok, ben direkt sarışın olduğunu hissetmiştim biliyor musun?
Öyle mi? Ben yaşça büyük de birisi. Kaç yaşındasınız?
yirmi bir.
yirmi bir. Oo.
İnanılmaz.
Ben daha gencim.
İnanılmaz. <laughs> Evet. Evet, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Renk kattınız programa.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir numara Melek. Perdenin önüne gelir misin? Hadi lan oradan.
Nasıl ya? Aslan kandırma.
Hadi lan oradan.
Şaka yapma istersen.
<laughs>
İnşallah çığlık atmayız.
Evet. Merhabalar. Melek, isminiz nedir?
Melek.
Melek gerçekten değil mi?
Gerçekten.
Evet Melek, hoş geldin.
Hoş buldum.
Yani e, anladık, çok hızlı anladık biz.
Yok.
İlk merhaba değişimi.
Aynen.
Evet, ilk merhabada ben çünkü şeyi anladım, hani direkt cevap verdi. Zaten bekliyordu başlamayı ve dedim ki tamam, hani merhabadan
Aynen. Hı hı.
Sonra bir tık demoralize mi oldun sen?
sonra.
Evet.
Evet.
Çünkü sesin
<laughs> Bir tık kısıldı.
Aynen, sesin kısıldı
düş, düşmeye başladı.
Ayak uydurmaya
biraz.
Evet.
çalıştım falan.
Çünkü ilk program olsaydı belki yerdik ama üçüncü
On, oradan hisset.
Evet, artık biraz profesyonelleştik.
program biz geçen hafta iki numara İlknur Nida bizi çok büyük ters köşe yaptı.
Abi bak o İlknur Nida değil.
O yüzden <laughs> evet.
O İlknur Nida, ben eminim buna.
Melek, katıldığın için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Kendine iyi bak, renk kattın programa. Hoşça kal.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Aslan bence iki kartı da buraya oynamamıştır.
He.
Bak İlknur Nida değil.
Yok yok hayır, ben yüzde yüz eminim. Bak şu an neyse iki numarayla İlknur Nida'yı da çağıralım. Ondan sonra üç numaranın kim olduğunu da size söyleyeceğim. Ben yüzde yüz eminim, bak anladım. Evet iki numara. Perdenin önüne gelir misin İlknur Nida?
Bu arada İlknur Nida'ya geldiyse.
<laughs>
Ya bak
Ya
Aslan.
Aslan yapma yeter tamam.
Kanka hadi ya.
onu bir kez yerler aslan.
Of.
Evet.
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 Aa!
Ya ben size ne dedim abi?
Merhaba.
<laughs>
Ay bir dakika, bir dakika dur.
Hayır, Buğlem sen misin? Ha değilsin.
E sen kimsin? Oğlum Abdullah mı bu yoksa?
Seyircilerden çaldım.
Ha tamam, seyirciden de oh. Geçen hafta bizi öyle bir kandırdın ki.
Biz hala bak daha sabah senin hakkında konuştuk. Ne kadar iyi çocuk taklidi yaptığınla ilgili.
Evet. Nasıl iyi kandırdı diye.
Hala izlediğimizde şaşırıyoruz.
Teşekkür ederim.
Beni yine kandırdın.
Evet. Videoyu izledin. Yayınlanan videoyu.
Hı hı, izledim.
Yorumların neler? Beğendin.
Güzel yani ben çok beğendim. İnsanlar da çok beğendi.
Evet.
Tekrar istiyorlardı zaten, çok iyi denk geldi.
Aynen. <laughs>
Oradan bayağı bir etkileşim aldım.
Aha.
Herkese teşekkür ederim destekledikleri için.
Ne demek, olur mu öyle şey?
Öpüyorum kocaman.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar e, bizim programımıza renk kattığın için, bizi kandırdığın için. Tekrardan katıldığın için teşekkür ediyoruz. Renk kattığın programa kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.
Sana da teşekkür ederim.
Sana da teşekkür ediyoruz.
Ben sana da teşekkür ederiz.
Bizi kandırdığın için.
Aklımızı aldın ya.
Ben şok oldum bir anda.
Evet.
Evet, Abdullah çocukmuş.
Evet. Şimdi arkadaşlar üç numarayı.
Abdullah gelmeden ben özür dilemek istiyorum.
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Peki gerçekten çocuk mu çıkacak?
Abdullah özür dilerim.
yüzde yüz çocuk çıkacak.
Çocuk.
Bak hatta Abdullah! Abdullah gel lan buraya. Gel buraya oğlum, sen
Abdullah
Ben seni
var ya.
ne kadar yakışıklı.
hatırladım. Ben seni hatırladım.
Hatırladın mı? Evet, ben de seni hatırladım.
Üçünüzü hatırladım.
Bu filmi gördün sen bizi.
Aşkım sana benziyor. Senin taklidini yapan çocuk mu?
<laughs>
yirmi üç Nisan'da aynen benim yerime kanala alan kişi.
Senin taklidini yapan...
Ben senin sesine gitmiştim ya.
Evet, beraber oyuncak almıştık. Arkadaşlar videoya katıldığınız için bize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Buton, butonu göster.
<laughs> Evet, buradan abone olmayı unut.
Hangi butondan?
<laughs> Aşağıya değil.
<laughs> Bak burayı göster
Hayır, elinle böyle.
Ekranda aşağıya göster.
elinde.
Elinle böyle yap şöyle. Ha, evet, buradan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. <laughs> Abdullah, oğlum seni yerim lan ben. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için bize çok teşekkür ediyoruz. Biz bu bölümde hepiniz çok istediniz. Biz de çok istemiştik böyle bir video çekmeyi. Hangisi gerçek çocuğu gerçekten tam anlamıyla, kelime anlamıyla bulmaya çalıştık. Ve Abdullah'ı bulduk. Abdullah'a da katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Evet, alkış Abdullah. Bravo, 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 bravo. Abdullah, Allah'ım Abdullah. Bak ağlarım. Yapma böyle şeyler. Tamam mı? Evet arkadaşlar, Abdullah'ı daha fazla kanalda görmek istiyorsanız aşağı yorum kısmına Junior Burak Aktürk belirtmeyi unutmuyorsunuz. Evet, videoyu izlediğiniz için bize çok, çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Abdullah! Bulduk Abdullah'ı.